Cümleten herkese Konya Bozkır Sorkun Köyü'nden selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar arkadaşlar, ben Hüseyin. Köyde benim hikayem kanalına hoş geldiniz. Bugün hava da biraz soğuk. Artık soğumaya başlar. Yavaştan oğlağımı saldım, gidiyorum arkadaşlar. Bugün ne yapacağız bakalım. Ne anlatırım sizlere. Bugün ne yapacağız? Bugün oğlaklarımı değişik bir yere götüreceğim. Yavaştan yapraklar geçmeye başlar arkadaşlar. Şöyle yirmi güne kadar. O yüzden alışması lazım. Değişiklik olsun hem onlara da bir. Hep aynı yerlerde yaylıyoruz. Bir götüreyim. Sat boyu dedikleri bir dağ var. Bugün de oraya götüreceğim. Şu karşıdaki tepe büyük olan. Oraya gideceğiz. İnşallah sağ salim geri döneriz. Arkadaşlar oğlaklarımı değişik yere getireyim derken ay! Öyle göstereyim size. Değişik yere getireyim derken domuzları gördüm. Yavrusu var. İleride iki tane daha var. Bakın arkadaşlar size göstereyim, canlı mı değil mi bilemedim. İnşallah canlı değildir. Ama ölü gibi. Yavrusunu vurmuşlar ama. Bakın arkadaşlar büyükçe ne? Öyle. Korktuğum için de yanaşamayım. Ay! Hey! Şurada bir de yavrusu var. Bakın arkadaşlar ufacık yavrusuymuş. Hey! Bura biraz yaban, yabani bir yer arkadaşlar. Yaban hayatı çok olduğu için köyümüzde. O yüzden do her an domuz çıkabilir. Her an domuz çıkabilir. Bahçelere zarar verdikleri için de öldürmek zorunda kalıyorlar. Ay! Yani arkadaşlar bahçelere zarar vermese iyi ama hayvan işte bahçelere zarar veriyor. Yine vurmuşlar arkadaşlar burada. Veriyormuş ama ya. Vurdukları şöyle. Bakın. Bir uyanıverse bizi de parçalar ama öyle galiba. Büyük ihtimal öyle. Öyle. Bu da mı yavru bilmem. Bu da böyle arkadaşlar. Ölmüş.
Kurşun zor geçmiş ya. Ölmüş arkadaşlar, anlayacağınız böyle. Değişik bir olayla karşılaştık bugün. Oğlaklarım değişik bir yere götürürken. Adam da korkar bunlardan ya. Şuna bakın. Canavar gibi adamı bile sırtlar ya. Arkadaşlar ben yukarı çıkayım. Oğlum yukarıda kaldı. Bir şey olmasın oğlama. Geleyim başına. Ey! Satboyunun tepeye geldim arkadaşlar. Şöyle karşıda kondu var. Öyle bakın. Şu karşıda mera var. Orada da şey var arkadaşlar. Mersinliler var. Öyle göstereyim dağları. Bayağı yüksekteyiz bir. Arkadaşlar yeni götürdüğüm yerde yayılmıyor pek ya. Şöyle göstereyim de. Gidi gidi veriyor. Böyle. Beğenmediler herhalde. Ya da ilk olduğu için korktular. Ay oğlum yırttın her yeri ya. Yavaştan öğlen olup gelir. Eve gideceğim. Bakın arkadaşlar şöyle dağlara. Yemyeşil maşallah ama yirmi günü kaldı. yirmi gün daha böyle yapraklar rahat eder. Ondan sonra zor ya. Ya. Maşallah iyi yayılıyor şimdilik ama. Bugün gene bayağı bir aksiyonlu geçti. Nereye gidiyorsun? Bakayım arkadaşlar ne olur sonrasında bir şeyler çıkar mı? Bir şey anlatır mıyız? Bilemeyeceğim. Şunu alıp çevireyim. Gel lan. Arkadaşlar ikindi oldu. Oğlağımı saldım yine. Yavaştan dağlarda geziyorum. Ey! Ey! Yani şöyle göstereyim, ormanın içindeyim. Oğlak gidiyor kendi başına. Her zaman gittiği yere doğru. Bugün arkadaşlar yerini değiştireyim dedim oğlan. Değiştirirken bile domuzları gördüm işte. İnsanlar vurmaz ama öyle domuzları da. Şimdi onların da bahçelerine zarar veriyor insanların. O yüzden vurmak zorunda kalıyorlar. Neyse arkadaşlar bugünlük videom da böyle olsun. YouTube kanalıma beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olun. Hoşça kalın. Şimdiden hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.